Evladım, bu neyi, temelde neyi değiştiriyor? Yeni bir icatla gelecek diyelim. Biz hepimiz yaşlanacağız. Yarın yaşlandığımızda bizim kullanamayacağımız, çünkü hep öyle oluyor. Yeni gelişmeleri yaşlanınca insanlar takip edemiyorlar. Şu an nasıl çok yaşlılar telefon kullanamıyorlarsa, yarın bizler çok yaşlı olduğumuzda o yeni olan şeyleri yapamayacağız. El artık neyse ellerindeki. Biz yapamayınca da onlar bizi geri, yani bir şey anlamaz, eski kafalı görecekler ve ellerindeki o gelişmiş cihazlar ile bizim hikmetimize saldıracaklar. Şeytanların kışkırtmasıyla. Onlara diyeceğiz ki ne değişti? Bizim zamanımızda da bizde bir şeyler yeni olmuştu. Değişen elinizdeki araçlar sadece. Hayatın kendisi değişmedi. Sen benim yerime gelmeyecek misin? Onu bana söyle. Benim yaşlılığım durumuna sen de yükselip bu dünyadan ayrılmak zorunda kalmayacak mısın? Onu bana söyle. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunu kırabildin mi? Durdurabildin mi? Onu bana söyle. Durduramadınsa en büyük hikmet budur.